GMGM. Herkese merhabalar. Metavest tarafından başlatılan ve desteklenen Metainvest'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğum var. Çok önemli de bir konuyu ele almaya çalışacağız. Tabii bilmeyenler için Metainvest programı finansal varlıkların nasıl yönetildiği, merkeziyetsiz finans dünyasının derinliklerini, kripto dünyasında yaşanan yeni gelişmelerin finansal ve yatırımsal yönlerini ve tabii ki kripto fon yönetimi gibi daha pek çok yatırım ile ilişkili konularda sizlere aydınlatıcı bilgiler sunmayı amaçlayan yeni nesil yatırım programıdır. Burada tabii herhangi bir bilgi ya da yorum kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde taşımamaktadır. Lütfen yatırım yapmadan önce kendi araştırmanızı yapın ve gerekirse profesyonel bir yatırım danışmanından destek alın diyoruz. Bugün konumuz token halka arzları ve likidite üretimi olacak. Metainvest'in bu haftaki konuğu Finceptor projesi kurucu ortağı ve CEO'su Can Kocagil. Can Bey hoş geldiniz. Gerçekten keyifli bir yayın olacağından eminim. Sizi tanımayanlar için de kısaca kendinizden ve projenizden bahsedebilirseniz çok memnun oluruz.
Tabii ki. Beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Herkese selamlar. Ben Finceptor'ın kurucu ortağı ve CEO'suyum. Aslında elektrik elektronik mezunu olarak başladım. Sonrasında finans, yapay zeka gibi alanlarda bir süre bankalara veya finansal kurumlara yapay zeka, trading gibi modeller geliştirdikten sonra yaklaşık 4 senedir falan kriptodayım. 2021 yılında bir halka arz platformunun ve bir medya şirketinin yönetici grubunda olma şansına eriştim. Burada aslında birçok halka arz yaptık, birçok token ihraç, token üretimi sürecinde bulundum. Ve sonrasında 2022 yılının başlarında kurucu ortaklarımla beraber Finceptor projesini başlatma kararı aldık ve o gün bugündür de Web3 halka arzları, halka arzdan sonra bu tokenların likidite üretim süreçleri gibi konuları kapsayan bir şirketin CEO'luğunu yapmaktayım. Teşekkür ederim. <clears throat>
Biz teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten belirttiğiniz gibi çok fazlasıyla bu finansal teknolojiler konusunda deneyimleriniz var. Farklı projelerde yer almışsınız ve şu andaki mevcut proje de insanların özellikle yaklaşan yeni boğa döneminde yeni nesil, yani kitle fonlamada yepyeni teknolojiler, yepyeni trendlerin hakim olduğu bir konu.
Tam da bu noktada kitle fonlamanın ve Web3 dünyasına özellikle kitle fonlamanın ICO, IDO gibi pek çok farklı kavrama hepimiz aşina olduk. Bu fonlama yöntemlerinin farkıyla dilerseniz başlayalım. Çünkü çok karıştırılan da bir konu oluyor. Hani hangisi ICO'ydu, hangisi IDO'ydu ve bu kitle fonlamaları da tam olarak hala da anlaşılmış değil. Özellikle kripto alanında insanların kafası da çok karışık, çok fazla token ve proje olduğundan dolayıdır. Birazcık bu terimlere ışık tutalım istiyorum. Bu şekilde başlayalım dilerseniz.
Tabii ki benim kendi perspektifimde kitle fonlama, bir kitleden belli bir miktar paranın belli bir şirkete karşılıklı veya karşılıksız verilmesi. Aslında kitle fonlama deyince genelde insanların aklına böyle kitle fonlama hisse üzerine kitle fonlama platformları geliyor ama sadece hisse değil, karşılığı olmadan da bir kitle fonlaması yapabiliriz. Yani bir kitleden para çıkmasını kitle fonlama olarak düşündüğümüzde hisse kitle fonlaması bireysel yatırımcıların şirket hisselerine para yatırabilmesi. ICO bireysel yatırımcıların Web3 tokenlarına, yani blockchain üzerindeki tokenlara para yatırabilmesi. ICO ve IDO'da aslında tek farkı, aslında ben bunu hani genel olarak şöyle en kolay kategorize etmeyi doğru buluyorum. Eğer bir proje kendi web sitesi veya kendi kanalları aracılığıyla kendi token'ını launch ediyorsa genellikle buna ICO diyoruz. Daha çok 2017 dönemlerinde gördüğümüz gibi. IDO ise bu token satışının, bu token ihraç sürecinin, halka arzının hangi platformda yapıldığından bağımsız çoğu zaman Launchpad dediğimiz veya borsalar dediğimiz aracı kurumlar aracılığıyla merkeziyetsiz borsalar üzerinde yapılmasına diyoruz. Aslında ikisi de bir kitle fonlama fakat sadece arada birkaç dinamik değişiyor. Şimdi özellikle bir de bir kıyaslama yapmak adına şöyle düşünmek lazım. Kitle fonlama, hisse kitle fonlaması daha doğrusu startuplara erken aşamalarda yapılan bir yatırım çeşidi. Fakat ICO ve IDO'lar tokenlara, yani bir menkul kıymet olmayan, daha çok bir utility token dediğimiz, yani bunun siz token'ın fiyatının artışından ziyade kullanım alanlarına daha odaklandığınız varlıklara yatırım yaptığınız ve bu varlıkların sizler yatırım yaptıktan kısa bir süre içerisinde halka açılmasıyla ortada bir alım satım yapılabilecek bir ortamın oluşması. Hisse kitle fonlamasıyla ICO ve IDO'ları ayıran en büyük fark aslında yatırımcı perspektifinde, yani finansal getiri perspektifinde likidite farkı.
ICO'larda tokenlara yatırım yapıyorsunuz. Bir menkul kıymet değil, bir kullanım alanı olan bir varlık alıyorsunuz ve likidite hemen peşinden geliyor. Fakat hisse kitle fonlamasında hemen anında satamayacağınız, belki satmanızın 8-10 sene sürebileceği, aynı zamanda bir menkul kıymet, yani bir finansal getiri bekleme, hani finansal getiri beklediğiniz bir araca sahip oluyorsunuz. O yüzden aslında benim de şu anda gözlemlediğim bireysel yatırımcı dünyasında özellikle insanlar bir likidite arıyorlar. Yani ben bir malı aldığımda hızlıca satabilme kabiliyetim benim onun için getirisinden daha da önemli olabiliyor. Bu yüzden de aslında insanların ICO, IDO gibi yeni finansal ürünlere çok ilgili olduğunu görüyoruz.
Peki, yani genel olarak özetlediniz bu sıklıkla karıştırılan konu başlıklarını, terimleri. Geleneksel finans dünyasındaki halka arz yöntemleriyle Web3 dünyasındaki halka arz yöntemleri nelerdir? Çok kısaca buna da birazcık değinmek istiyorum. Yani bu minik farklılıkları aslında öğrenmeye çalışıyoruz. Bu farklılıkları birazcık açabilir misiniz?
Tabii ki. Yine bireysel yatırımcı perspektifinden bakmak istiyorum. Normal halka arzlarda hisse biliyorsunuz halka satılıyor ve sonrasında Nasdaq veya BIST gibi borsalarda listelenmesi gerçekleşip alım satımı başlıyor. Web3 dünyasındaki halka arzlarda sizler bir platform veya o projenin kendi web sitesi üzerinden bir token alıyorsunuz. Sonrasında ya merkezi veya merkeziyetsiz borsalarda listeleniyor. Fakat aradaki en büyük fark burada halka arz olan şirketler genellikle olgunlaşmış, artık ciddi bir cirosu olan ve artık halka açılma boyutuna gelebilmiş firmalar. Yani aslında çoğu zaman yatırımcılar için bir exit stratejisi oluyor. Yani erken aşamada yatırım yapan insanların halka arzla beraber kendi önceden aldıkları hissesini satabileceği bir opsiyon. Fakat Web3 dünyasında ise exit'ten ziyade bir tık daha başlangıç ve launch diyoruz. Çünkü genellikle burada projeler çok daha erken aşamalarda, henüz daha güçlü bir finansalları olmadan tokenlarını çıkarıyorlar. Burada aslında Web3 dünyasında biraz daha token başlangıç ve hisse dünyasında ise bireysel yatırımcı, tamamıyla yatırımcı perspektifinden bir erken aşama yatırımcılar için exit stratejisi olarak görüyoruz. İkincisi, genellikle sizler geleneksel finans dünyasında bir halka arza katıldığınızda aracı kurumlar üzerinden, örneğin bu bazen bankalar olur, bazen başka finansal aracı kurumlar olur. Buradan çeşitli yöntemlerle eşit lot dağılımı veya benzeri yöntemlerle Buradan bir pay sahibi olursunuz. Ve sonrasında bu paylarınızı nerede listelendiyse bu şirket satabilirsiniz. Fakat Web3 dünyasında genellikle spekülasyonun ve spekülasyonun çok fakat likiditenin az olmasından kaynaklı fiyat hareketleri çok daha volatil olabiliyor. Bu da aslında proje sahiplerinin bir kilit periyodu koyma yatırımcılara gibi belli başlı zorunluluklara itiyor. Örnek vermek gerekirse sizler bir halka, geleneksel finanstaki bir halka arzdan 100 lot aldığınızda o 100 lotu muhtemelen halka arz olduktan hemen sonra satabiliyor oluyorsunuz. Fakat Web3 dünyasında çoğu zaman sizler ilk baştaki projeyi zedelememek adına belli bir kilit, cliff vesting dediğimiz periyotlarınız oluyor. Örnek vermek gerekirse 100 lot yerine 100 adet token aldığınızda bunun %10'u belki ilk borsa listelenmesi anında açılıyor ve sonrasında sizler belirli aralıklarda, örneğin her ay boyunca eşit miktarlarda sahip oluyorsunuz. Böylece daha projelerin likiditesi yokken, daha projeler çok güçlü bir konuma gelmeden elinizdeki bütün her şeyi satmaktan ziyade onlara da büyüyebilecekleri, likiditelerini güçlendirebilecekleri bir zaman tanımış oluyorsunuz. Yani özetlemek gerekirse Web3 dünyasındaki halka arzlar biraz daha yeni başlayan ve daha destek perspektifinde görülen ve spekülasyonu çok, volatilitesi çok ve daha likiditenin az olduğu bir finansal tercih bireysel yatırımcılar perspektifinde. Geleneksel halka arzlar ise tam tersi bir şekilde spekülasyon daha az, fiyat hareketlilikleri daha az, daha az volatilite var. Likidite daha fazla var ve daha olgunlaşmış firmalar. Aslında tamamıyla farklı iki alternatif yatırım çeşidi olarak düşünülebilir.
Evet, yani burada birden fazla yöntemden de bahsettik. Şimdi aslında hani bu yöntemlerin içerisinde özellikle yani Web3 dünyası için bunu söylüyorum. Bildiğiniz üzere hani yüzlerce, binlerce farklı tokenlar mevcut. Çıkmaya da sürekli devam ediyorlar. Bu bağlamda biraz token üretme sürecinin basamaklarından da konuşalım istiyorum. Nasıl bu süreç işliyor? Bu konuyu bize birazcık anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Genellikle aslında burada şunu belirtmek lazım. Herkes, herhangi bir kimse, internete erişimi olan herhangi bir kimse aslında token'ı ihraç edebilir. Kendi token'ını üretebilir. Fakat bu mantıklı mıdır, mantıksız mıdır, doğru mudur, etik midir, değil midir? Tabii ki tartışılır. Fakat normalde sizin bir hisse üretmeniz için bir şirket olması gerekirken bir token üretmeniz sadece blockchain üzerinde bir kodu çalışan, yani örneğin Ethereum gibi blockchain'lerin üzerinde çalıştırabildiğinizden kaynaklı burada herkes token üretebiliyor.
Fakat genellikle hisseye kıyasla tokenlar bir finansal getiriye, örneğin o şirketin cirosunun artmasının şirketin hissesine artması genellikle korele ilerler. Çünkü değerlemeler bu şekilde yapılır. Fakat token dünyasında genellikle token'ın değerinin artması o şirketin cirosunun arttığı anlamına gelmez. Çünkü bu sefer menkul kıymet olur. Menkul kıymet olmaması adına genellikle tokenların belli başlı kullanım alanları olur. En temel kullanım alanları bu her projeden her projeye değişir. Ve genellikle aslında yapılan en büyük hatalardan birisi ilk başta bir platform üretip sonrasında token'la biz bunu token'ı nasıl entegre ederiz gibi düşünmeleri insanların. Aslında token'ı bir problem çözme veya bir network'ün parçası olma gibi amaçlarla kullanmak çok daha doğrudur. Burada aslında ikinci perspektifte ilerlediğimizde bu token'ın kullanım alanı nedir? Yani bir insan bu token'ı aldığında ne yapacak? Örneğin bu token'ı sahip olmasının onun için anlamı ne? Gibi soruları yanıtlaması gerekiyor. Bunun gibi sorulara cevap bulunduktan sonrasında aslında en temelde iki tane aşama var. Birincisi bu token'ın blockchain üzerinde çalıştırılması, yani deploy edilmesi diyoruz. Yani bu token kodunun çalışır hale gelmesi. Burada da tabii ki kaç adet token çıkacak? Daha fazla basılabilir mi bu tokenlar? Bu tokenların sahipleri kimlerdir? Ne sıklıkla piyasaya girecek? Nasıl bir para politikası olacak? Gibi birçok daha ekonomi bazlı sorular oluyor. Fakat siz artık bu token'ı blockchain üzerinde bastıktan sonra bunu insanların alım satım yapabilir bir hale getirmesi için genellikle iki tane opsiyonunuz var. Birincisi projeniz dahilinde bunu merkezi borsalarda ücreti tekabülünde veya bunu oralarda listeleyebilirsiniz. Yani burada da aslında merkezi borsa kullanıcıları bu token'ı alım satım yapabilir. Ya da tamamıyla merkeziyetsiz borsalar dediğimiz Uniswap, PancakeSwap gibi örneklerde bunun token'ınızın yanına insanların halihazırda kullandığı stable coin'ler, Ethereum gibi token'ları eşleştirip likidite koyup insanların alım satım yapabilmesini sağlayabilirsiniz. Tabii burada uçtan uça aslında neden token çıkarıyorsunuz? Token çıkartmanız gerçekten gerekli mi? Bu token'ın kullanım alanları nelerdir? Bu token'lar kime, nasıl, hangi koşullarda ve ne zaman dağıtılacak? Bu token'ların para politikası nedir? Ne kadar enflasyonu, ne kadar deflasyon olacak? Bu token'ın kullanım alanları nasıl daha artacak ve bu token'ın kullanım alanlarıyla token'ın demand dediğimiz daha işin fiyat tarafının nasıl bir alakası olacak? Çünkü sizler bunu yatırımcıya sunduğunuzda bunlar en temel cevaplanması gereken sorular oluyor.
Teşekkür ediyoruz değerli yanıtınız için. Birazcık da aslında eşsiz tokenlardan da konuşalım istiyorum. Çok sıklıkla geçtiğimiz yıllarda hemen hemen fazlasıyla gündem olmuş bir konu. Non-fungible tokenlar sanat ve eğlence endüstrisinde önemli bir etki yaratmıştı. Özellikle de pandeminin etkisiyle de birlikte NFT'lerin etkisi hemen hemen dünyanın her bir yerinde hissedildi. Peki yani sizce NFT'lerin kitlesel fonlamanın geleceğinde önümüzdeki yıllarda, belki 10 yıllarda önemli bir rol oynayacağını düşünüyor musunuz? Eğer düşünüyorsanız bunlar belki de hani bağış toplama kampanyalarıyla nasıl entegre edilebilir sizce?
Tabii ki. Açıkçası burada çok ciddi bir potansiyel görüyorum. Muhtemelen sizler de görüyorsunuz bu dünyada olan bir insan olarak. Mesela örnek vermek gerekirse bir film çekmek istiyorsunuz ve bir fona ihtiyacınız var. Bir NFT serisi başlatıp bu NFT serisine, bu NFT'lerden birine sahip olanların belki bu film çekildikten sonraki oluşacak ciroda bir hakkı veya filmin hakkında olabilecek belli başlı yönetimsel kararlarda rolü gibi haklar tanıyarak ve insanlara bunu önceden NFT'yi satıp parayı alıp sonrasında bu parayı bir hazine, bir fon olarak kullanıp filminizi çekip onu piyasaya sürüp sonrasında da insanlara verdiğiniz sözleri yerine getirmek için aslında bir araç. Ve bunu normal şartlarda yapmak muhtemelen işin hukuki süreçleri o kadar demotive edeceği için belki de bu film yapımcılarını muhtemelen bunu uygulamayacaklar. Fakat NFT ile birlikte hem bunun teknolojinin üretilmesi, pazarlamasının yapılması, bunun takibinin yapılması gibi birçok şey açık kaynak ve halihazırda ücretsiz bir şekilde kullanabileceğiniz için aslında bu çok ciddi bir bariyerin önüne geçiliyor. Veya aynısı müzisyenler için veya sanatçılar için kendi sanatınızı geliştirmek, sizlerin gelecekteki başarısından pay almasını sağlamak, bu dinlemelerden gelen cironun paylaşılması olabilir veya kendi müziğinin, kendi sanatıyla alakalı belli başlı kararlarının bir topluluğa feedback, bir geri dönüt alarak sorulmasıyla olabilir. Veya tamamıyla farklı bir kullanım alanı sunulup buradan aslında bireysel olarak da bir kitle fonlaması geleceğinin çok güçlü olduğunu düşündüğümüz konulardan bir tanesi.
Tabii ki bir de işin daha kurumsal tarafında da çok ciddi bir burada gelecek görüyoruz.
Peki.
Çünkü kitle fonlama dediğimizde aslında hem sermaye hem de topluluk ortaya çıkıyor. Normalde sadece para değil, aynı zamanda burada belki binlerce kişiye ulaşabilme fırsatı ve genellikle insanlar biraz daha sahip olmak isterler. Bir şeyin parçası hissetmek isterler. Bir tecrübenin, bir markanın ve onlara değer verdiğinizi bilmenizi isterler. Mesela en belki de basit örneği, özellikle Türkler bunu çok ister. Belki bunun belki de en basit örneği Türkiye'deki halka arzlar. Yani örnek vermek gerekirse Tab Gıda, E-Bebek gibi geçenlerde gördüğümüz halka arzlara Türkiye'nin %4'ü ile %6'sı arasında çok ciddi, yani belki de sokakta gördüğünüz her 20 kişiden birisi, 25 kişiden birisi bu şirketlerin ortağı oldu. Yani aslında insanlar bir şeyin ortağı olmak, bir şeyin parçası olmak istiyorlar. Ve NFT bunun için gerçekten kurumlar için de çok ciddi bir yol. Gerek sadakat programları olsun, gerek yeni ürün satışları olsun, gerek özel droplar dediğimiz örneğin 100. yıla özel hediyeler olsun. Bu gibi birçok alanda kitlesel fonlama olarak da ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyoruz. Son olarak da belki şunu ekleyebilirim bağış dünyası adına. Aslında NFT'lerin burada getirdiği bir güzel değerden bir tanesi de sizin burada verdiğiniz paralar, aldığınız NFT'ler blockchain üzerinde herkes tarafından ne zaman, nerede, nasıl tutulduğu, hangi cüzdanda olduğu, o paranın nereden nereye gittiği gözlemlenebilir olduğu için bu sefer bu kitleye, kitle fonlamaya katılan kitleye ve şirketler tarafından ciddi bir transparanlık getiriyor. Örnek vermek gerekirse sizler hisse kitle fonlaması dünyasında banka hesabından yaptığınız EFT ile veya direkt para gönderimiyle karşı tarafın bankasına geçtikten sonra bunu takip etme, bu karşı taraf bu parayı nasıl kullanıyor, bize önceden sunduğu fonların kullanım alanına uygun mu değil mi gibi yerlere bakma veya bunu doğrulama gibi bir kabiliyetiniz olmuyor. Fakat NFT'de bu paranın gerçekten nasıl kullanıldığı, hedefine uygun olup kullanıp kullanılmadığı gibi birçok aslında transparanlık verisine de ulaşabilmiş oluyorsunuz.
Aslında çok farklı açılardan değerlendirmeye çalıştınız. Yani NFT'lerin potansiyelini katman katman açıkladınız. Peki yani Önümüzdeki dönemde, hani biliyorsunuz yakın bir dönemde de hani soruya geçmeden önce bu Andreessen Horowitz Kripto grubunun 2023 kripto mevcut durumu ile ilgili bir rapor yayınlamıştı. Bu raporun içeriği NFT'lerle ilgili ve NFT'lerin özellikle dünyaca ünlü markaların, kurumların çıkartmış oldukları projeler, ilgilendikleri NFT projeleri ve gelecekteki NFT türleriyle de ilgiliydi, sayılarıyla, verileriyle de ilgiliydi. Peki yani önümüzdeki dönemde kurumların ve markaların token veya NFT sektörüne olan duruşunu siz nasıl görüyorsunuz? Bu yeni teknolojileri sizce adapte edebilecekler mi düzgün bir şekilde? Tabii şimdi sizin de projeniz var. Yani sizin Finceptor olarak da buradaki rolünüzü de merak ediyorum. Söz sizde.
Teşekkür ederim. Bence çok önemli ve güzel bir soru. Kesinlikle özellikle daha kurumsal ve markalar tarafında çok ciddi bir adaptasyon geleceğini düşünüyoruz. Çünkü en basitinden bu teknoloji transparanlık, kolay teknoloji, takip edilebilir ve sizlerin normalde belki bir ton para harcamanız gereken bir altyapıya sadece halka açık kaynak kodları kullanarak ulaşabileceğiniz bir altyapı gelmesi bile sizin için çok büyük bir bariyerin geçilmesi. İkincisi, bir önceki soruda aslında verdiğim örneğe tekrardan geri değinmek istiyorum. Fanlar, insanlar genellikle bir şeyin parçası olmak isterler. Böyle çok felsefik olacak belki ama hani insanların bir dine inanıp inanmaması bile aslında bir şeyin parçası olmak. Bu perspektiften veya siyasi, ekonomik görüşler ve yani o bir şeyin parçası olma aslında insanların ticaret anlamında da alım veya satım yapacaklarsa, genelde çünkü kurumların objektiflerinden bir tanesi de bu oluyor. O işin finansal projeksiyonunda ne gelecek gidecek gibi kısımlar. Burada aslında NFT'ler çok önemli bir role sahip. Çünkü sizler NFT'yi bir sahibiyet mekanizması, yani bunu bir ownership mekanizması olarak kullanabildiğinizden dolayı o insanlara o işin bir parçası olduğunu çok daha iyi bir şekilde hissettirebileceksiniz. O NFT'de nasıl bir görselin olduğu, belki de nasıl bir yazı olduğu bunun bir öneminden ziyade o kişinin kendi cüzdanında bu NFT'yi görmesi o kişiyi çok daha duygusal olarak bunu bağlı kılacak. Çünkü o kişi sizlerin resmi olarak o NFT'yi o kişiye verdiğinizi, o kişinin onu sahip olduğunu, o kurumun o NFT'yi belki istese bile sizin elinizde alamayacağını, sizin onu hak kazandığınızı ve sizin o NFT ile belli başlı avantajlar kazanabileceğini, kendisinin de doğrulayabiliyor olması, blockchain üzerinde doğrulayabiliyor olması aslında olayı bambaşka bir boyuta ve bambaşka bir sahibiyet duygusuna taşıyor.
Ve aslında çoğu zaman sahibiyet, o topluluk ruhu dediğimiz şey her şey. Yani kriptoda hep deriz ya, topluluk her şeydir. Gerçekten burada bir topluluk yaratmak için çok ciddi bir kaynak. Tabii ki tokenlar da böyle. Yani non-fungible token dediğimiz NFT'lere özel bir şey değil ama kurumlar bunu kendi sadakat programları için, kendi kullanıcılara daha bağlı bir, kendi müşterilerini biraz daha müşteri olmaktan çıkıp şirketi bir network gibi göreceksek, müşterileri de artık bir stakeholder, bir paydaş gibi görebileceğimiz bir konuma geçebilmemizi sağlayacak. Tabii ki kurumsal perspektifte şunu düşünmek gerekiyor. Bu potansiyel bir ciro artışı, potansiyel bir müşteri artışı, potansiyel bir retention dediğimiz bağlılık artışı gibi birçok şeyde destekleyecektir. Aslında bizler de bunun böyle olduğunu düşündüğümüz, kalben inandığımız için Finceptor'ı kurduk ve Web3 dünyasında kendi özellikle tokenlarını çıkaran, çıkartma aşamasında olan projelere veya Web2 markalarından Web3'e dönüşen segmentlere onların tokenlarını hem halka arz edebilmesini, edebilecekleri bir yatırım platformu. Halka arz ettikten sonra genellikle en büyük problem olan bu token etrafında bir topluluk, yani alıcı taraf ve bir likidite üretimi gibi en büyük problemlere adres etmeye çalıştığımız likidite ürünleri gibi ürünlerle aslında bu markalara destek vermeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bugünkü değerli katılımınız için ve yanıtlarınız için. Çok keyifli bir yayına imza attık. Yine ilerleyen bölümlerde sizinle benzer konularda bir çekim daha yapmak isterim. Umarım izleyicilerimiz de oldukça bilgilendirici içeriklerden memnun kalacaktırlar. Bir sonraki Meta Invest bölümünde görüşmek dileğiyle demeden önce açıklama bölümüne Finceptor ve Metavest linklerini ve sosyal medya linklerini paylaşıyor olacağız. Oradan ilgili projelere erişebilir ve detaylı bilgi alabiliyor olacaksınız. Can Bey, tekrardan size de katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Meta Invest bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi günler herkese. Görüşmek üzere.